İlersiniz, evet doktorun uğanacağım ben ee, bir e, hem aynı zamanda e, arkadaşım ve çok ağır kanser geçirmiş bir e, hasta e, çağırdı ve ben inanamadım yani ameliyat sonrası kapanmamıştı yaraları çok fazla enfekte enfeksiyon vardı ve e, yardım istedi e, doktoruna söyle dedim ben birlikte ameliyata gireyim Daha sonrasında da seni takip edeyim ancak o kadar faydam olabilir dedim. Ve iki ay sonra beni çağırdığında bir tarafında bir bant, bir tarafında bir bant. Ee, dedim niye haber vermedin bana çok kötü yapmışlar bunu buruşuk buruşuk dedim. implant yaptılar zannettim. Hı. Hayır olur mu dedi ben bu bantlarla ne iyileşim dedi. Olmaz öyle şey dedim. Ahmet'i aradı. Nerede Ahmet Gezici sevgili Ahmet? Ahmet geldi ışık hızıyla anlattı. Hocam şöyle yapıyor bazılar böyle yapıyor. bunu bana bir doktor anlatsın dedim. Yok böyle bir şey olmaz dedim. Neyse Ahmet hiç itiraz etmedi. Gitti ve bana bir sürü videolar gönderiyor her seferinde. Ben de zamanım çok kısıtlı. Öyle üstün bakıyorum. Bir seferinde bir baktım. Profesör Ali Gürlek Hoca. Onu da iyi tanıyorum. Çünkü yurt dışına 10 bin dolardan aşağı gitmiyor ameliyatları. Allah Allah işine düşün vuranmış. Ali Hoca dedim bu bantlarla mı ilgileniyor. Ve sonuna kadar izledim videoyu. Sonra Ahmet'i aradım dedim Ahmet çünkü ben bu bantlardan satın almak istiyorum. Hocam öyle olmuyor dedi. Daha uygun alabileceğin şekilde şey olacaksın, iyi olacaksın dedi. Tamam dedim. Vay, kalacaksın Evet. Ondan sonra aldım, kullandım. O arada da tesadüfen Covid geçirmiştim. Saçlarım yani, inanılmaz dökülüyordu ve Öğlene kadar da uyanamıyordum. Zorla böyle 2-3 saat çalmasından sonra kullanmaya başladım. Sa sabah 6.30'da kalkmaya başladım. Saçlarım e, dökülmesi e, azaldı. Ondan sonra hastalarıma deneyeyim dedim dedim. Ve, çevrenizi e, tavsiye ettiniz aynen farkındayım sa e, ama özellikle söylemek istiyorum doktorlar biraz da şey yapar çok, çok hiç şey. inanmamış bir insan olarak <laughs> bir hastamın şeker hastasının ayağı tamamen kimiye e, e, <laughs> dayanmıştı e, doku kaybı vardı onu düzelttim 3 ay sonra öldü ama ailesi bana sonsuz teşekkür etti yani temiz bir şekilde yıkandığı için ayağını kesilmekten kurtardık bir hastamın yani ben hastalarıma da öneriyorum doktor olduğum için. İnanın herkes bunları kullansın istiyorum. Ben